Merhaba arkadaşlar. Evet, ben hasta oldum. O yüzden bir iki gün videolarına şaşırdım. Ben çok hastayım yani. Hastayım. Eğer kanalımda beş bin abone gelirse yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Yüzümü göstereceğim. Bu arada Berat diye bir arkadaşım var benim, Berat diye. Onu söylüyorum. Eğer iki gün ya da üç gün okula gelmezsem şaşırma Berat. Çünkü gerçekten çok hastayım ben Berat. Bu arada kısa videoları yorum yapabilirsin Berat. Neyse arkadaşlar. Ben çok hastayım. Nefes alamıyorum neredeyse. Yani nefes alamıyorum arkadaşlar. Heyecandan değil, nefes alamıyorum ben arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Doğru söylüyor. Çok hasta o. Ben de hasta oldum. Arkadaşlar işte ben çok hastayım. Siz de hasta. Sizin gününüz nasıl gidiyor? Ben üçüncü sınıfa gidiyorum. Ama yarın gidemeyeceğim. Çünkü çok hastayım. Neyse arkadaşlar. Like atıp abone olup beğenmeyi açmayı unutmayın. beş bin abone olunca yüzümü göstereceğim dediğim gibi. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben ve ben yeter. Arkadaşlar yatmadan önce Berat diye bir arkadaşım yanlış videoya girdim sanmasın diye. Bak, bak Berat. Ve evet arkadaşlar. Umarım kolumu gösterdim, bir şey olmaz. Berat diye arkadaşım doğru kanalda olduğunu anlasın arkadaşlar. Hadi bay Berat. Bay bay. Ah.